Merhaba arkadaşlar, sezon sonuna yaklaştık. Bugün kupayı roketlemeye başlıyoruz. Dünkü canlı yayında aslında bir seri başlatmıştık. Böyle onda on yapmıştık falan. Ardından biraz şanssızlıklar tuttu. Yayında olanlar bilir. Neyse işte iki gün kaldığı için artık ciddiyetin farkına varalım. Kasabildiğimiz kadar kasalım. Bugün üç binleri tekrardan geçeceğiz inşallah. Hayır ya, şansa bak. Videonun ilk maçı bize tazı attı. Bu adam tazıcı, başka bir şey kullandığını görmedim. Hayat bitti tekrardan. Bari videonun ilk maçı böyle güzel başlasaydık da bu maçı kaybedersek kötü olacak. Eyvah diyelim. Aslında bu oyuncu biraz daha farklı versiyonlarla oynuyor. Aynen, uçan makinesi de var. Arkadan keşiş. Korumalarla uçan makineyi engelleyelim. Madenciyi güzel kullandı aslında. Yoksa uçan makine kuleyi görecekti. Keşişi arkada da tuttu. Ama tam destesini hatırlayamadım. Şimdi keşişin özelliği kraliyet devini koruyabilir. Ufak bir atak deneyelim. Ne atacak oraya? Bir özellik. Avcıya atalım. Kartları toplanmasın. Barbarlar bizim için sıkıntı. Keşke D S'de alev topumuz olsaydı. Adamda hem uçan makine var hem barbarlar. Varili de atalım. Avcıyı tanklayalım. En azından kraliyet devi bir tane vurdu yani. Çok gördüğümüz bir şey değil. Güzel. Kuleyi de biraz yedirdi avcı. O korumalar da vurur bırakırsa. Adama şu an tazıyı attırmıyoruz. Güzel. Evrimli kraliyet devini döndürmemiz de iyi oldu. Çünkü normal kraliyet devi attığımızda barbarlar yüzünden hiç kuleye vuramaz. Ama en azından kraliyet devi böyle mezar taşına vururken barbarları falan savurabiliyor ya. O özelliği çok iyi olacak bizim için. Şöyle arkadan avcı. Şu an atağa kalksak zaten adam dönüşünde kesin kule alır. Hiç gerek yok. Bir de öfke atsak yeterli olur. Avcı güzel çalıştı. Çok fazla iksir harcadı. Kartları biriktirelim. Keşişin özelliği yine kraliyet devini koruyacak. Hem de evrimli avcımız var. Buna karşı cevabı yok herhalde. Yine Goblin lanetini attı. Öfke. Evrimli kraliyet devi çok iyi çalışıyor. Adam bayağı iksir harcadı da yok, durduramıyor hata. Evrimleri tam zamanda döndürdük. Adam da maçı saldı.
Aslında büyük büyüsü olsa Evrimli Avcı'ya karşı cevabı olurdu da onun dışında çok rahat çalıştırdık D S'yi. Hemen üç taş atalım. <laughs> İlk maçtan güzel başladık. Şimdi tazı yendiğimiz için de önümüz açılabilir. Zaten böyle yükseklere kasmak istiyorsanız eşleşme sistemini yenmek lazım. Ağır antileri yenmeden yukarıları kasmak harbiden çok zor ama bu eşleşme o kadar zor değildi yani. Ritim kaçmasın, hemen diğer rakibi de bulduk. Yenebilirsek üç binleri geçiyoruz. Bu oyuncuyla daha önce karşılaşmadım. Hangi D S ile oynuyor bilmiyorum. İlk önce çözmemiz lazım. Bir de korumaları atalım. Bu D S'de iki tane küçük büyü var. Normalde Tomruk'la birlikte oynanıyordu ama ben Varil'i daha çok seviyorum. Bu adam hangi D S'de oynuyor? Ya fişekçili versiyondur ya da iki nokta altı. Adam da keşi hiç öyle çekmedi ha. Kendine çok güveniyor. <laughs> Tamam, iki nokta altı D S'si. Öfkeyi de bıraktım. Bayağı bir vuracağız Kraliyet Devi'yle. Normalde biliyorsunuz bina kartı atıyorsanız keşişe karşı işte top falan. İlk önce sağ tarafa çekin ki yani özellik topu eritmesin. Bu adam onu beceremedi. Boş mu yollayacak onu? Biraz fazla iksir harcadık ama zaten sorun yok ya. Bu iki nokta altıya karşı vurabiliyorsunuz ilk atakta. Demek ki yeneceksiniz yani. Yoksa bunlar genelde savunmada hata yapmıyor. Antiyseniz yenebilirsiniz anca. Eşleşme bizde güzel. Birinciden iyi hasar yiyoruz ama şimdi dönüşünde yakalayacağız. Anti iken direkt yakalamaya çalışalım. Kraliyet devini bir tık geriden keşiş yetişsin. Hadi silahşör atmadan atalım. <laughs> Tamam, adam maçı kaybetti. Özellik. Kraliyet devine vursaydı biraz sıkıntıydı. Bir de öfkeye atsak. Adamın yapacak hiçbir şey yok şu an. bir x'teyken yakalamak lazım. Yoksa iki x'teyken yine bu oyuncular yakalıyor. Şimdi büyük büyümüz de yok ya. O yüzden çok da gaza gelmeyelim. İlk önce silahşörü savunmamız lazım. Güzel. İlk önce ruha vursun. Barbar kesin keser. Aslında tersten gelse onun için daha mantıklıydı. Şimdi çok iksir harcadı. Tekrardan bir öfke. Adam da risk aldı da savunmasını rahat geçiyoruz. Normalde iki nokta altıya karşı kolay maç uzun zamandır kazanamıyordum. Çünkü işte keşiş olmuyordu. Hayaletli versiyonla oynuyordum. Yıldırım bile olsa kolay yenemiyorsunuz. Ama bu öfke keşişle birlikte eşleşme direkt size geçiyor yani. Diğer eşleşmeleri tercih edeceğimi Kraliyet Devi'nin bu versiyonunu daha çok tercih ederim iki nokta altıya karşı.
Adam daha fazla zorlamayacak herhalde, tamam. Üçüncü rakibi de bulduk. üç binleri de geçtik şu an. Bol şans, hadi bakalım. Aslında yukarılara çıktıkça daha rahat eşleşmeler gelebilir. Çünkü orta kupalarda ne geleceği belli olmuyor. Yani bir sürü tazı oyuncusu var. Ama yukarılara çıktıkça işte belli oyuncular var. Örneğin Doom gibi. Ya da snipe tehlikesi var yani. Onun dışında yukarılarda oynamak daha rahat benim için. Çünkü burada da adamlar kendi destesiyle falan oynuyor. Böyle tam zıt deste atacağım derken oyun harbiden bulabiliyor. Adamda da korumalar var. Korumalar da tamamen meta oldu. Hem güçlü bir kart hem de Prens'in antisi diye bu kadar oynanıyor. Meta'da şu an ilk iki yüzde yetmiş kişi korumalar kullanıyormuş. Balıkçıyı bıraktım. Diğerleri daha önemli bizim için. Havaya vuracak bir avcı olunca da öyle kolay çıkarmamak lazım. Özellikle bu destede. En azından diğerlerinde yıldırım oluyordu. Balon atınca tersten atabiliyorduk. Ahmet ne gülüyorsun oğlum? Ne yaptık yani? Balıkçı attık, keşiş attık arkadan. Çok mu antiyiz? Adam maçı mı salıyor? Yo. Beklemiş yani. Cehennem ejderini çıkarmış. Ağır bir deste oynuyor. Özellikle bassak şimdi Kraliyet Devi. En büyük antisini çıkardı zaten Kraliyet Devi'nin. <laughs> Yakalayacağız hemen. Tamam, mezarlık destesi bu. Bir de öfke atsak. Adam fazladan niye bekledi acaba? Önemli kartları vardı herhalde. Buna karşı da varil atarız. Adam niye o kadar sinirlendi acaba? Çözemedim. Ha, internete gitmiş herhalde. Orada kendi bekledi zannettim ben. Umarım yine gider. İşimize gelir. <laughs> Zor bir eşleşme zaten. Geçmesi zor bunun savunmasını. Şöyle balıkçı önden gitsin. Kraliyet Devi'yle bir iki tane vursak yeter yine. Oo çok iyi. Varil de Tomruğ'a göre çok daha iyi gidiyor bu destede. Tamam, evrimli avcı yaşıyor. Bir keşiş. <laughs> O korumaları da iyi çalıştırdık. Barbar iyi tankladı. Savunmayı on numara kurduk. Adam bir türlü geçemiyor. Baskı sırası yine bizde.
Arkadan yine avcı. Kartları biriktirelim. Tam zamanda bir büyücü atsaydı iyiydi. Özellik çalıştıracaktık. Adam büyük enayilik yaptı. <laughs> Tüm iksirleri niye sağ taraftan harcadı acaba? <laughs> Vallahi şaşırttı beni. İyi oyundu neyse. Yani baktım sekiz iksir atıyor sağ taraftan. Onlar zaten kuleyi almaz. Bir anda aldık, çok rahattı. Sonraki bir de bulduk, sola doğru attı fıçıyı. Tamam güzel. Bait deste geldi şimdi. Umarım bina kartı felaket kulesi değildir. Onun dışında büyük anti olabiliriz buna. Bu bildiğimiz bait destelere benzemiyor. Hem Dart Goblin hem prensesi var. Keşiş atalım. Bir de özellik. Başımız ağrımasın. Adamın deste çok hızlı dönüyor. Neyse varil atmayacağım. Her zaman yetiştiremeyiz zaten. Böyle maçın başında biraz hasar yemekte sıkıntı yok. Ben genelde böyle yakalamak istiyorum rakipleri de. İlk önce bina kartını öğrenelim. İyi bir haber değil ama bunu yakalamak zor olacak işte. Gelsin prenses. Adam da balıkçı atacağımı düşündü ortadan. Şimdi atalım sakince. Bir de keşiş. Yakalar mıyız? Adamın elinde bir şövalye var. Tamam. Bir de öfke atsak. <laughs> Of, öfke de fena oturdu. <laughs> Öfke sayesinde maçı kazandık, şuraya bak. Artık buradan çeviremezsin. Dostum fena kaybettin. Hemen ikinci kuleyi de alalım. Adam da ısrarla maçı salmıyor bak. Aha. Gerçi sola atalım. Dart da köprüyü geçemedi. İkinci kuleye de iyi vurduk da adam pes etmemeye yemin etmiş. Dart almasın kuleyi. Sağ tarafı öfke. <laughs> Eyvah eyvah. Dart da ne vurdu maşallah. Adam niye bizi oyalıyor ya? Böyle diye diye de maçı satmayalım. Gerçi adamda roket yok değil mi? <laughs> Balıkçı. Al orayı tamam vallahi rahatla sen <laughs> rahatla ben de rahatlayayım. Biz de ikinci kuleyi alalım.
Adamlar da bazen salmış gibi yapıp saldırıyor ya. Öyle itlik yapanlardan korkmak lazım. Ama bunu kaybedeceği belliydi. Bizi fazladan yordu bak. Son gelen iki eşleşme de o kadar basit değildi aslında. Güzel yükseldi bugün. dörte dört yaptık birlikte. Bakalım sezon sonu dünya ilk ellide bitirebilecek miyim bu sezonda? Bitime iki gün kala şu an üç yüz yirmi dokuz, yerelde de yedinci sıradayım. Bu deste fena değil. Bu desteyle kasılır zaten. Bakalım videoyu da sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Artık sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.